Merhabalar, nasılsınız?
İyi.
İyi misiniz?
İyiyiz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Bu sene yeni ciciler mi yaptınız?
Tabii.
Ne yapıyorsunuz?
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
İstiyorum ben. Ne istiyorsun?
Boyunluk istiyorum.
Boyunluk işliyorsunuz. Bu kış havalarda da gerçekten ihtiyacımız var. Seyahat ederken. Değil mi? Onlarla yürütüyoruz çalışmanın parçası. Ee, şeyler. Sen ne yapıyorsun?
Ben yine bakarım. Sizi çaya bekleriz on iki B'ye.
on iki B.
Yeni perde, yemekhane yeni perde, yemekhane yeni masa istiyoruz.
Hı. Hı. Tamam.
Odalara yeni perde istiyoruz.
Odalara yeni perde ve yeni masa.
Evet.
Kimlere yatıyor?
Bunlar daha yeni üretim, üretildi ve devamı da geliyor onların. Tamamen Türk Hava Yolları'nın e, bağış kumaşlarıyla yapılıyor.
Evet, onlarla iş.
E, hem bu destek oyuncakları yapılıyor. Burada bir sürpriz yastığı, e, yatağımız var, yastığımız var. İçinden e, battaniye çıkıyor.
Afiyetler diliyorum inşallah.
Sağ olun hocam.
Sağ olun hocam.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Ayaklarınıza sağlık hocam.
Bugün de çalışıyorsunuz değil mi?
Evet, burada çalışıyoruz hocam.
Evet hocam. Yarın izinliyiz hocam.
Bunları yapıyoruz.
Hepsiniz sizler de.
Evet hocam. Teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Aynen.
Ayaklarınıza sağlık hocam. Siz mutlu olduk hocam.
Ben teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız ya.
Teşekkür ederim.
Olmuş.
Şeyi.
Bayağı bir gelişmişsiniz ha.
Teşekkür ederiz hocam.
Tebrik ederim çocuklar.
Sağ olun.
Seninkiler de.
Şu anda e, kızımız onun
Biz yapıyoruz bunları hocam.
Evet, çok hoş.
çalışmaları, parçalarını yapıyor.
Teşekkür ederiz hocam.
Bunları biz bunları dünyanın başka yerlerine götürüyoruz sizin sayenizde.
Sevindim sizin geldiğinizi.
Ülkemizin kültürünü tanıtıyoruz.
Evet hocam. Teşekkür